Diyeyim ben şimdi sana emmoğlu. Gel.
Yeah, please talk.
Okay. My name is Fatih.
Turkish, Turkish.
Okay. Benim adım Fatih. yedi yıldır Göreme Belediyesi'nde çalışıyorum. Şoförüm ayrıyeten temizlik işlerinde görevliyim. Kapadokya'ya gelen herkesi bekleriz. Yeterli midir? Enough. Oh, I am so tired. Benim adım Fatih. Soy ismim Özbek. Yaklaşık yedi yıldır Göreme Belediyesi'nde çalışıyorum. Bugün de yoğun kar yağışı nedeniyle yaya ve kaldırım yollarını temizlemeyle uğraşıyoruz. Kapadokya'ya gelen tüm misafirlerimizi bekleriz. Bölgemizi gezmek için. Herkesi bekliyoruz. Ah, çok yoruldum ya. Allah. Ah, çok yoruldum. Galatasaray. Ee, altı yaşımdan beri Galatasaraylıyım. Bu seneki yapılan transferlerde İnşallah şampiyon olmayı hedefliyoruz. Tabi hakemler bir zorluk çıkarmazsa hakemlere karşı mücadele veriyoruz şu an. İnşallah bakalım kısmet. Ya nasip. Şampiyon olacağız. Benim favorim Muslera. I like the Muslera. Muslera'yı çok seviyorum. Mustafa Muhammed, Ryan Donk, Ryan Babel, Emre Çolak, Fatih Terim, Ümit Davala, Hasan Şaş, Mustafa Cengiz ve birçok yönetimi, hepsini çok seviyorum. Ve herkese inşallah bekliyorum bugün görüşmek ve imzalı forma almak için. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere.
Galatasaray, Besiktas.
Galatasaray.
Besiktas?
Beşiktaş bilmiyorum. I don't know.
Fenerbahçe.
I don't like. Sevmiyorum.
No. Turkish, Turkish.
Sevmiyorum Fenerbahçe'yi. Lanet gelsin öyle bir takıma. Allah belalarını versin öyle bir takıma. Allah bin belalarını versin. Şikeci FETÖ'cü domuzlar. I like Galatasaray. Galatasaray'ı çok seviyorum. Merhaba Efe abicim, teşekkür ederim. En Kapadokya'ya gelen bütün misafirlerimizi bekliyorum tekrardan. İnşallah tanışmak dileğiyle. Galatasaray yönetimi veya oyuncularıyla da tanışıp e, forma almak istiyorum. İnşallah onlardan da bekliyorum bir tane hediye forma. Favorim Muslera. Muslera, seni çok seviyorum.
Taking the snow out.
Here?
Yes, yes, enough.
Okay. Just for the footpath, huh?
Thank you so much.
Welcome. I want to do more.
Where are you from?
In this time.
Hindistan. How many days?
<laughs> Lot of days.
Many?
hundred days. <laughs> Ooh, this is good.
<laughs>
Good job. In my country, we don't do all these things because we don't have snow much. You have to go to the mountains. You know?
That's enough for you. Thank you.
There is a lot of hard work. Very heavy this is.
Hello.